Haftalık burç yorumlarımız. 17 Mayıs 23 Mayıs arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz ve haftalık burç yorumlarımızı Koç'la başlıyoruz. Yükselen burcu Koç, Ay burcu Koç, kendi Koç olanlar için özellikle sevgili Koçlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yeni ay Boğa burcunda gerçekleşmişti. Yeni ay yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Evet, ay sonunda 26 Mayıs'ta bir dolunayla birlikte Yay burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Tabii ki hemen ayın sonunda 29'unda Merkür gerilemesi olacak. Peki bu hafta gezegenlerimiz neler yapıyor? Gökyüzündeki gezegenlerimizin bu hafta bize yansımaları nasıl? Nelerle bizi korkutacak ya da nelerle bizi sıkıştıracak bu sevgili gezegenlerimiz? Üstelik bize artılarıyla eksileriyle neler kazandıracak? Şöyle bir baktığımız zaman Koç, Mars biliyorsunuz Koç'un yönetici gezegeni Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Aşağı yukarı 12 Haziran'a kadar Yengeç Burcu'nda kalacak. Koç'un Yengeç Burcu aile ve yuva evinde, yani ailesinin, yuvasının, ev hali dediğimiz evindeki hayatıyla ilgili böyle doğduğu evin ya da yaşadığı evle ilgili evin içindeki hareketlenmeler söz konusu. Tabii ki aynı zamanda bilinçaltı kodlaması dediğimiz kafasında yerleştirdiği, onu vazgeçmek istediği, kopamadığı alışkanlıklarla ilgili. Evet koçlar, bayağı bir mücadele içindesiniz kafanızdaki sorunlarla. Evinizde durmadan eşyalarınızın yerini değiştirebilirsiniz. Sevmediğiniz eşyalarınızla kendi içinizde kavga ediyorsunuz. Yani size artık veda etmem gerekiyor, değiştirmem gerekiyor diyor. Kendi içinizde planlarınızı kuruyorsunuz. Bunlar sevgili koçların içsel dönüşümleri, içsel duyguları, içindeki yaşadığı duygular. Bir de aile içindeki bir takım sorunlara ve planlara da dikkat edin. Özellikle iş yaptığınız insanlar, çünkü 10. evinizi de etkiliyor 4. ev. Aile ön plana çıktığı için işinizle ilgili biraz zayıflamalar söz konusu. Sevgili koçlar, işinizde yükselen koçlar özellikle işinize daha fazla zaman ayırmalısınız. Evin o kargaşasından biraz uzaklaşmalısınız. Tabii ki pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda geçtiğimiz haftadan beri Ay Yengeç'teki pazartesiye de Yengeç'le giriyor. Duygusal konular çok önemli. Ailenizin problemleri önemli. Aile içinde yaşadığınız olaylara daha anaç, daha sevecen, daha duygusal yaklaşmanız gerekiyor. Ama Mars orada olduğu için bazen olmadık konulara takılabiliyorsunuz. Takıntılar yapabiliyorsunuz. Pazartesi biraz relax diyoruz. Biraz rahatlayın. Çok fazla sorun haline getirmeyin.
Evet, Salı ve Çarşamba Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Sevgili koçlarla çok güzel bir açı veriyor. Birbirlerini destekleyici bir açıdır bu. Sosyal ilişkiler çok önemli olacak. Güçlü konuşmalar yapacaksınız çevrenizdeki insanlarla. Güç gösterisi içine gireceksiniz ve biraz da sabit düşüneceksiniz. Hani benim düşüncem çok önemli. Ben bu konuda hiç ödün vermek istemiyorum. İlle de kendi düşüncelerim doğru dediğimiz alanlar vardır ya. İşte yaşam alanınızda sabit konularla yaklaşacaksınız. Çok taviz vermeyeceksiniz. Burada karşılaştığınız insanlar günlük yaşantınızda, sosyal hayatınızda aslında sosyal hayatta kalmadı ya. Yine de görüştüğümüz insanlara karşı biraz dikte hareket edeceksiniz. Verdiğiniz sözden çok dönmek istemiyorsunuz ve hiç kimseye de söz vermek istemiyorsunuz. Evet, Perşembe ve Cuma Ay Başak Burcu'na geçiyor. Sizin çalışma alanlarınızda disiplin getiriyor. Takıntılı konuları da ortaya çıkarıyor. Sağlıkla ilgili bazı konular kafanıza takılabilir. Enerjinizi bu konuda kullanabilirsiniz. Yorgunluk olabilir üzerinizde ama çalışkanlığınızdan da ödün vermek istemeyeceksiniz. Sistemli hareket etmek size iyi gelecek. Hatta çalıştığınız insanları denetleyeceksiniz sevgili koçlar. Onların size olan davranışları çok çok önemli. Haftanın son günü Satürn Kova burcunda retroya başlıyor. Bu sizin için önemli. Eskiden görüşemediğiniz insanlar ve eski konular tekrar karşınıza çıkacak. Ay karşıt burcunuzda. Duygusal konularda dikkatli olun. Hiçbir şekilde bazı konuları kafanıza takmayın ama bazı konularda da fazla irdeleyeceksiniz ve fazla takıntılı olacaksınız. Yapmayın diyoruz sevgili koçlar. Haftayı biraz daha artistik ve estetik geçireceksiniz diyoruz. Sizi seviyoruz.